Şu an bende.
Birazdan gelir. Düşer yayın.
Tamam. Ben de Forest'a gireceğim birazdan. F beş atıyorum hayvan yükledim.
Hah, açılmış yayın.
Tamam. Tamam, yayındasın.
Okey.
Bir yayın sesini kısayım.
Sesim geliyor mu kanka? Okey.
Bakayım bir yayında. Bir yayın sesini kısayım. Bir sustur kendini D J. Tamam geliyor, tamam tamam sesin geliyormuş.
Geliyor. Okey.
Test ettiğimize göre girebiliriz. Dur bekle, like atmayı unuttum yayına.
Ya hakikat kanka video öne çıksın.
Chat'e de sağ yazdım. Hemen giriyorum bu Forest'a kanka.
Tamam. Tamam hadi. Davet attım yani abi.
Şey.
Atıyorum ben sana davet. Ama bir dakika ya, bunun altını düzenlememiz lazım.
Tamam.
Bir dakika abi. YouTube'a hemen bir gireyim. Evet, şuradan kanal.
Çift tap yapalım. Oyun oyna dedim.
Evet, bir dakika.
Yeni Ekip ismi.
Bir dakika abi, şuradan videoyu düzenlemem lazım. Bir dakika arkadaşlar, videoyu düzenlemem lazım. Şunu kopyalayalım. Şunu kopyalayalım. Kopyaladım. Yapıştır. Evet.
Şöyle yayın kaydetmiyorum.
Şu yayının şeyini bir halledeyim. Tamam. Şuradan bir de aynen aynen.
Şu an zaten kimse izlemiyor, ondan sıkıntı.
Şu kapak fotoğrafını da ayarlıyorum.
Aa, bir kişi geldi.
Wow.
Sağ, bir kişi geldi. Aa, bir kişi daha geldi yayına.
Ha, güzel güzel. Videoyu boostluyorum ben abi.
Güzel güzel büyük.
Etiket falan ekledim, bir dakika.
Aa, herkese yazdım şaka.
Az. Bir dakika ben etiketlere eklemem lazım, etiketlere.
Abi iki kişi çıktı.
Canlı yayına da ekleyeceğiz artık aga.
Oha kanka, bildirim daha yeni geldi bu arada. Şimdi canlı yayını izleyebilirsin yapma.
Ya bildirim şey sorun değil ya. Niye aşağı iniyoruz? Şuraya etiket de.
Senin şey değişmedi açıklama, söyleyeyim.
Dur, daha kaydetmedim ki oğlum. Ha.
Aa.
Şu oyunu da yazalım.
Benim sesim kötü gidiyor bu arada.
Ya senin sesi ayarlayamayacağız ya. Canlı sohbeti etkinleştirdim. Tamam, kaydettim abi. Kaydediliyor.
Arkadaşlar herkese merhaba. Eğer videoyu like atarsanız çok sevinirim. Lan <laughs> arkadan videoyu kapat. Heh tamam kaydettim.
Tamam tamam, sesi kıstım sesi kıstım.
Tamam kaydettim. Hadi oyunu başlatalım.
Hadi başlayalım dostum. Yayın time.
Bir dakika ben yayına çıkıp gireceğim.
Chat adam.
Tamam. Şey değişmiş, okey. Canlı sohbet açık. Evet başlayalım. Arkadaşlar biz e, önceki videoda biraz geliştik. Bakın şu D P I'ını ayarlayayım.
Evet baya baya.
Evet. Şöyle. Sen geldin mi?
Boşluk yaptım hemen. Ben aynı yerde doğacağım galiba. İnşallah.
Eğer şey yaptıysan. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hayır. Hayır eşyalarım gitmiş.
Sen gel gel. Şu olmaz. Ee, buraya bir tuzak yaptım ben. Aynen tuzağa.
Bu arada ben her girdiğimde böyle olacaksa ben bu oyuna başlarım söyleyeyim kanka.
Bir şey olmaz, sen gel.
Her zaman överek başlıyorum bir de ya.
Bir oyunu öveceksin zaten yani. Oyunu övmezsen oynamayacaksın. Bakın benim ayarlar açık mı ya? Açık. Biraz daha iyi bence. Abi ateşi kurduk.
Şu an yayın akıyor bu arada.
Bak ateşi kurduk. Ateş geri dağıldı. Abi şenlik ateşi kuracağım ben ya. Şenlik ateşi kuracağım abi.
Ah ah.
Vallahi.
Yüzeyim. Acaba suya attığımız yerler hala duruyor mu? Dur.
Kanka biraz odun kıracağız da. Böyle çakmağı yakıp bir gidelim.
Aha kanka, senin çiftliğinden yanlışlıkla bir şey koydum. Bir şey aldım. Ha tamam.
Oo gene bir tane şey yakalamışız. Hadi ho. Abi tavşanları yakaladık, attık vallahi. Bunları yiyeceğiz. Böyle afiyetle yiyeceğiz bunu.
Evet. Cani. Cani adamız biz ha, caniyiz.
Yapacak bir şey yok aga. Açlık. Heh. Gel aga. Biraz ağaç kır.
Yapan adam. Tamam kanka. Aa neye takıldım? Şak. Bu vasıfsız bir ağaç kanka bu. Niye ip ince lan? Ne işimize yarayacak? Oyun o kadar karanlık ki şu an.
Adam yoruldu.
Gamma fullledim mi ben?
Aynen.
Neyse altı Z yapıp bir düzenlerim ben bunu oyun filtresinden.
Bir dakika, öbürü nerede? Dur, L'ye basacağım ben illa oğlum yoksa.
Abi aynen çakmakla, ama çakmağın tüpü bitme imkanı var.
Ye bitme.
O da doğru. <laughs> Heh. Düştü, düş be yeter. Düş. Ah.
Aa, aa, tavşan. Tavşan nasıl alacağım elime?
Tavşanları yiyeceğiz, elleme.
Ha.
Tavşanlar şu anda en önemlisi bizim için. Evet, çakmağım habire sönüp duruyor kanka.
Orada.
Aynen, çakmağım habire sönüp duruyor. Arkadaşlar kanala abone olup destekte bulunursanız çok sevinirim.
Kanka bir kişi izliyor şu an.
Ha, olsun kanka. Yani izlemeleri şey yani. Bu bir belirti. Kanka ateş yakmamız lazım.
Oh shit.
Öyle.
Sönüp duruyor benimki, ben G G.
Benimki de. Ha, dur ben de getireyim la bir iki tane. Nerede bulamıyorum. Aga sabaha bekleyeceğiz ya.
Aa bitmiş şey. Odun, odun işi bizim.
Aynen aynen.
Neyse ben bunları o zaman bırakıyorum G'de. Bunları alayım da.
As yazmış biri. Osman gelmiş. Osman merhaba.
Merhaba dostum.
Osmancığım videoya like atarsan kankam sevinirim. Video öne çıkıyor da. Bir like at da kankam.
Aynen kankam, ne olursun.
Oo ateşimiz efso. Getir baba şuradan bir tane.
Bir like'ın alırım.
Aynen.
Biri like'ını çekmiş bu arada. Üç like'ımız vardı.
Oh. Naga.
Kanka gel yatalım, Z, Z'ye bas. Buraya gelip.
Neredesin ki?
Gel sabah olsun. Z'ye basılı tut burada.
Kanka açım yalnız.
Tamam, Z'ye basılı tut.
Heh, uyudum.
Oh sonunda.
Sağ ol kanka videoya like attığın için.
Uy. Shit, ben ölüyorum. Shit, ölüyorum.
Aga aynen susadı bizim adam.
Bizim be, benimki ölüyor bu arada.
Kanka gene ölme bence sen.
Dur la.
Ben su.
Can var da açlık G G bende. Söyleyeyim.
Aa bende de ya. Bir dakika ı. Soda içtim aga. Aynen. Ben şu tavşanı yiyeceğim ya.
Bir
Tavşanı yiyeceğim abi.
Kanka ben de yiyeceğim. Bir tane ver bana.
Lan.
Ne yaptın reis?
Aga yumruk attım gitti ya. Bu tavşan neden yenmiyor?
<laughs> Ya of, tekrardan yapacağız aga. Neyse. Boğup öldürdün değil mi onu? Dur, vardır illa ya tavşan. Aa var. Yo.
Etini aldım.
Tamam. Ya aga bizim şey yapmamız lazım ya. Onları pişirmemiz lazım.
Allah.
E, o zaman bir dakika abi, gene ateş yakıyorum. Ya, sohbete bakalım. Hı. Abi o zaman şenlik ateşi değil de temel ateş yakacağım artık. Temel ateşe ben öyle drink yaparım.
Ben yakarım vallahi bunu. Ben yaptım kanka, ne sıkıntı. Bu, be, bu benimdir kanka. Ben bir şey koydum, bu benim, tamam mı pişirirken?
Tamam, üç tane koydum.
Dur. Yuh. Osman bu arada okey yazmışsın. Sağ ol kankam like attığın için. Ben yeni gördüm.
Oh abi hadi ziyafet var aga. Açsın yiyecek bir şey bul diyor.
Ziyafet zıpladım lan yanlışlıkla. Kanka keko oturuşu yapmışsın sen ya. Bana yapsana, ben de.
Aynen ya. Keko oturuşu güzel. Evet. O biri mi?
Beyler e, The Forest'ta bu arada e, hayatta kalma günlüğünde notlar diye bir şey var. Oraya bir şey yazılıyor mu? Bilen söyleyebilir mi chatte?
Bilmiyorum. Kanka iki tane daha var. Senin mi?
Aa benim fullendi kanka. Benim fullendi.
Ha onu sen ye. Onu sen ye kanka, hak geçmesin.
Reis.
Kanka bak tahtaları falan getirip buraya koy.
Tamam.
Yedek yerimiz kanka. Şuradan az ot kırayım ben geceye. Aynen. Ben bir tane daha kapan yapacağım abi. Aynen şöyle güzel bir gelişelim. Hemen şöyle gelişelim. Bayağı bir.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar kanala like atarsanız, videoya yani like atarsanız sevinirim.
Bir şarkı. Kanala, ab kanala like atılmıyor kanka. Abone olun yok kanala.
Ha, kanala abone <laughs> olursanız.
Hı, kanala like atın kanala.
Kanala.
Ben nasıl koyacağım oraları bunları kanka?
Hey. Bahçe diyor kanka, bahçe yapalım kendimize ya. Şöyle şuraya falan bir bahçe. Aynen dört tane odun lazım aga bana. Şuraya bahçe yapıyorum.
Bir tane daha koydum oraya, söyleyeyim. Benim çubuğum. Ah lan bir şey yokmuş benim çubuk. Ben çubuk toplayayım. Çat. Çat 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 çat.
Şimdi bu bahçeye ne yapacağız?
Kanka orada bir tane şey kaldı. O senin olsun.
Ne?
Ka- acıkırsak yeriz, yeriz orada bir şey. Ha. Bir tane var çünkü.
Kanka sipsiyah olur o. Evet sipsiyah olmuş et. Yedim artık kanka, yapacak bir şey yok.
Kanka zaten o senin de. Ben benim ben bir tane koydum.
Aynen aynen. Ben bir tane daha kapan yapacağım kanka. Kurutmalık diyor.
Kanka bunny yapıyorum şu an.
Kurutmalık diyor kanka. Bir de kurutmalık yapalım o zaman.
Bunny yapıyorum.
Aynen, burada ne kurutacağız ki? Deri mi? Deri kurutacağız galiba. Bir dakika, bende kertenkele derisi var bende.
Kanka ben çubuk topluyorum şu an. <clears throat>
Kanka ben bir şey yaptım ama. Bir şey yaptım ama ne ki bu? Kanka baksana la, benim üstümde bir şey var mı?
Bilmiyorum, ben şu an elimde. Var kanka.
Ney?
Deri gibi bir şey var üstünde galiba.
Ne?
Deri gibi bir şey mi var elinde yoksa ben mi öyle görüyorum?
Deri değil mi?
Aa, ulan yerli geldi.
What?
Aha bizi stalkluyor. Michael Myers sanki bizi stalkluyor.
Aa!
Bu arada sana iyi yayınlar demiş adamsın anan.
Yeter. Yeter. Tamam. Al kanka.
İyi yayınlar demişsin. Merhaba yazmış Osman da. Adamsınız ya hepiniz. Çete yazanlar yazmış.
Eyvallah. Merhaba, iyi yayınlar.
İyi sen.
Adın Sanan Haşimov.
İyi sen nasılsın oğlum?
İyiyiz kardeşim, sen nasılsın?
Aynen. Sen nasılsın? Gelenler like atabilir mi lütfen?
Arkadaşlar like atarsanız sevinirim. Video öne çıkıyor da.
Biz e, ara sıra yayın yapıyoruz. İzlemek isterseniz abone olabilirsiniz.
Aynen. Hafta sonları yayın yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir yayına destek olalım lütfen.
Haf yani hafta sonu değil yani tatil olan her gün yayın yapabiliriz.
Aynen öyle.
Yarın da yayın açarız bu arada. Biz de iyiyiz yazmış. Adamsın iyiyiz. İyi Allah iyilik versin daha çok.
Aynen. Allah iyilik versin kankam.
Hmm, şurada.
Hop, tavşan yakaladık.
Kanka ben çubuklarla burayı tamamladım.
Kanka bir tane daha tavşan yakalamışım ben.
Az kaldı.
Hadi bakayım.
Mük, mük. Tavşan nasıl yakalanıyor kanka?
Ama işte şurada tuzak var ya kanka. Lan! Lan! Gel lan buraya.
Ne oldu?
Şu yılan gibi gezen şey var ya kanka, o. Ayar oluyor mu abi ona ya?
He, o çok gıcık değil mi ya?
Yakalattırmıyor kendini.
dört like benden iyi oluyor. Başarılar kardeşim yazmış. Adamsın. O yerli geldi kanka, yerli geldi.
Sağ ol kankam. Teşekkürler.
Ay.
Ee,
Bak o neye girdin?
kanka bir de taş tutucu yaptım ben.
Ne oldu? Ay öldüm lan ben.
Lan! Bırak ulan kardeşimi. Bırak.
Ah.
Bırak. Bırak ulan.
Kanka adamsın, ölüyorum lan.
Yürü gidin lan. Yeter. Kanka kurutacağız galiba bu öl adamları ya.
İnşallah istediğin hedefine yazmış. Anlamadım mı? İnşallah hedefine ulaşırsın ee, demiş.
He. Sağ ol kankam, sen de hedefine inşallah ulaşırsın.
Adamsın adamsın.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Çok teşekkürler.
Şunu bir yapalım ya. Şunu yap. Ya şurada vardı ya.
Lan yine geldi. Aha şurada bizi stalkluyor. Aha yanıyorum. Ah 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 yanıyorum.
Suya git, suya, hemen suya git.
Su yok. Su yok su yok.
Kanka hemen suya git, ölürsün.
Gittim, gittim. Bana yemek e, kanka zaten tavşan yakarız birazdan. Yemek sorunumuz yok ya şu an.
Aynen.
Oo, adam boşalttı bana ha, helalsin.
Ee, özel yapı diyor. Özel duvarlar, özel çatı.
Yam yam kardeşim.
Mobilya diyor. Küçük yatak diyor. Güzel. Tenekeler diyor.
Al sana. Al.
Kanka kayıp uçak yolcularını bul diyor.
Aldım seni. Oha! Nasıl öyle bir şey var mı ki oyunda?
Hayır, yapılacaklar listesinde e, kayıp uçak yolcularını bul diyor. Timmy'yi bul diyor. Timmy. Timmy kimin? Birimizin oğlu.
Aha Timi senin oğlun, senin oğlun Timi. Kanka senin oğlun.
Değil mi?
Aynen. Timi senin oğlun.
Evet. Ben biraz şöyle bir tuzak yapayım abi. elli tane ot lazım bana. Öyle. Klavyeye kuvvet veriyoruz aga.
Arkadaşım bu canlıyı nasıl yapıyorsunuz? Biz yapamıyoruz demiş. Kanka ekran kartının e, neydi o? Indivan neydi kanka? Nvidia aynen. Nvidia olması lazım. Sonra oradan Nvidia'nın özel programını indiriyorsun. Sonra oradan da Az D yapıyorsun. Orada hesabını giriş yapıyorsun YouTube hesabına. Sonra yayını başlat diyorsun, yapıyorsun kanka. Kolay yani.
Aynen kanka.
Aa kanka yanıyor buralar ha. Yanıyor, ben söyleyeyim.
Ben yaktım kanka, dur elleme. Tuzak o, tuzak.
Tamam ellerim. Tuzak ha. Ne tuzak da?
Yaprak yığını tuzak diyor.
Bilmiyorum.
Hmm. Ölümcül tuzak diyor lan. Nasıl? Halatla asılı tuzak diyor. Mutlu yıllar tuzak. <laughs> Tamam ama bak.
Mutlu yıllar tuzak.
Bak şuraya koyacağım. Ha, aa bu.
Aa, ne oldu lan, kafama koydum. Kanka ben biraz gezintiye çıkıyorum.
Tamam kanka. Şu çocuğu falan bir bulalım ya.
Uy sese bak lan. Biraz korkunç.
Kanka aman diyeyim ha. Çok uzağa gitme valla. Şu kuşu vurabilirdim.
Yamyamlarda ok yok değil mi?
Yok.
Ben bunu tek başıma girmiştim çok eskiden kanka. Korkmuştum oğlum.
Sanan Haşimov kankam, videoya bir like atarsan sevinirim ya.
Kanka o hani onun isteği kendi bilir ya. Onun isteği.
Aynen. Yani atarsan seviniriz ya.
Bilmiyorum ama seviniriz atarsan. Aynen.
Ben şuraya e, tamam abi. Üç tane de.
Oy burada bir tuzak var ya. Adamların kafalarını ters koymuşlar. Ağızlarını da bantlamışlar.
Ha biliyorum kanka orayı. Biz gittik oraya. Orası çok değişik ya.
Hop kırdım, kafatası aldım. Abi yanıma dal düştü, korktum lan. Yanıma dal düştü, korktum. Dal alayım.
Şöyle.
İnşallah çok uzaklaşmıyorsunuz.
Böyle. Şöyle ağacı.
Kanka demin senin yayın oldu söyleyeyim sana. Drop girdi senin yayına demin.
Ne? Girer ya. Düzelir.
Güzel güzel drop kanka güzel. Ben buradan bakıyorum zaten. Aa, iki kişi izliyor şu an. Bir kişi çıktı.
Tamam sorun yok kanka.
İnşallah bir kişi izliyor. Oy, burada yam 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 var.
Kanka oradan bence gel geri.
Geri koşuyorum.
Aynen geri gel bence. Keserlerse seni. Sıkıntı. Abi biraz tuzak.
Asa yazmış Globally. Az kardeşim.
Aleykümselam kanka.
Ee, az. Karakter yolunca böyle aa diye ses çıkarıyor.
Ne yapıyorsun lan yazmış. Vallahi kankam The Forest oynuyoruz ya.
Aynen. The forest. Forest. Orman.
Aa, bu böyle miymiş?
Kanka seni tanı tanıdın mı bu? Beş kişi izliyor yayını oha.
Wow.
Kanka senin yayına ara sıra drop giriyor.
Ha kanka benim yaptığım tuzağa sakın altından geçme bak, bu tuzağın altından az önce ölüyordum. Ee, yamyamlar buna geliyor ve düşüp ölüyor.
Mük.
Aynen. Tavşan tuzağı var. Tavşan tuzağı yapacağım abi artık bir tane daha. Şöyle.
Taş topladım. Neyse.
Kanka bir yardım et de şu tavşan tuzağını yapalım.
Tamam.
Seni öldüremedim zaten. Seni. Seni öldüremedim ha. Ha, ne oldu? Etme bulma dünyası. Yapacak bir şey yok. Gençler videoya like atarsanız sevinirim. Video ne çıkıyor da bir like atın.
Seviniriz. Sevin, sevinmezsiniz. Sen seviniriz diyorum.
Aynen.
İki kişiye düştü kanka. Bir kişi izliyor.
Ben şeyi nasıl koyacağım abi?
Kaç like var yayının? Yayının iki like'ı var kanka. Hiç like.
Kanka ben eti nasıl koy? Ha etim yok lan, bir dakika. E var ama.
Ben bayağı acıktım. Kanka bir tavşan alayım mı?
Ben şeyi koyamıyorum da yalnız ha. Ha, al yap kanka, sorun yok.
Hı, adamsın.
Yap kanka yap.
Dur. Alalım bir tane.
Gençler bir like atın ya.
Aldım.
Video bir öne çıksın hele.
Dostunu aldım. Hop. Bunu da.
Buradan da bir su içelim.
E, gitti mi bu şimdi? Ha, buradaymış. Nasıl koyacağım ben bunu? Heh, C. Tamam tamam, unuttum ya.
Şuradan şöyle.
Bu kafa da benim envanterime gel gelsin.
Şöyle gidelim.
Uy kanka. Kuşam. Demin ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Elimde bir şey var ama ne işe yaradığını bilmiyorum.
Bu Mustafa neden oynayayım?
Kese, böğürtlen. Kanka.